YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda veraset ilamı sorgulama işlemini nasıl yapabilirsiniz? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Eğer e-devlet şifreniz yoksa PTT şubelerinden e-devlet şifrenizi almanız gerekiyor. Sonrasında E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama butonuna veraset ilamı sorgulama yazarak ya da direkt olarak e-devlettürkiye.gov.tr Adalet Veraset İlamı Sorgulama linkine tıklayarak direkt ilgili sayfaya yönlenebilirsiniz. Buradan da işleminizi kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz sizler için linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan linki tıklayarak direkt olarak istediğiniz sayfaya ulaşabilir, veraset sorgulama işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.